Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Dilerseniz modelimize başlayalım hanımlar. Modelimize kaldığımız yerden devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Üçüncü kutuya battım, bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı kutuya battım, bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü kutuya bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Yine üçüncü kutuya bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere yine bir trabzan. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramıza geçelim. İkinci sıramızda zincire bir sık iğne battım. Trabzanı arasına zincire bir trabzan battım. 1, 2, 2 sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan. 1, 2, 3 zincir. Trabzan arkasına battım. Yine aynı yere 1, 2 trabzan. Karşıya geçtim, zincire bir sık iğne. Yine karşıya geçtim. Bir trabzan, 2, 2 sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan. 1, 2, 3. Trabzan arkasına battım. Yine bir trabzan, 2 aynı yere, zincire bir sık iğne. Bu şekilde ikinci sıramızı da aynı bu şekilde devam ediyoruz.
Tamamladıktan sonra tekrar dönelim. Üçüncü sıramızda bu şekilde hanımlar. Devam edelim. Trabzan arasına battım. 1 2 zincir, trabzan arasına battım. 1 2 zincir, tepesine battım. 1 2 zincir, yine tepede aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan arasına battım. 1 2 trabzan arasına, ortada zincir çekmeden batıyorum. Bir sık iğne, yine yanındakine bir sık iğne, 1 2 zincir, trabzan arasına battım. 1 2 trabzan arasına, 1 2 tepeye battım. 1 2 yine aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan arasına battım. 1 2 1 2 burada zincir çekmeden yine batıyorum trabzan arasına. 1 2 zincir battım. 1 2 zincir trabzan arasına, 1 2 tepeye battım. 1 2 yine aynı yere batıyorum. 2 zincir, 1 2 zincir aynı yere battım. Bu şekilde sıramızı tamamladık hanımlar. Çok güzel, kolay bir model oldu. Deneyenler için kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.